Evet, bugün kabinede Bakanlar Kurulu toplantısı da oldu. Gerçi açıklama olmadı ama özellikle bu sınır kapıları konusunda herhalde bir değerlendirmeniz oldu.
Tabii ki önemli bir konu, değerlendiriyoruz ama temkinli gidiyoruz. Çünkü dediğimiz gibi ta başından beri Sağlık Bakanlığı, bilim kurulları, sağlık uzmanları, bütün bu kurum ve kuruluşlarımızdan görüşler almak suretiyle adımlar atmak durumundayız. Çünkü 2,5 ay evlere kapandık. Çok büyük fedakarlıklar yaptık. Halkın da büyük bir desteği vardır. Dolayısıyla evet, güneyde çalışanlara saygımız büyüktür. Doğru adımlar zamanı geldiğinde atılacaktır. Ama bu tavsiye kararlarını çok iyi değerlendirmemiz lazım. Şu anda daha önümüze kesin raporlar gelmemiştir. Şu anda da araştırmalar yapılmaktadır. Türkiye bacağında da bir takım görüşmeler devam ediyor. Gerek Sağlık Bakanlığı nezdinde, gerek Turizm Bakanlığı ve tabii ki Türk Hava Yolları ve Pegasus gibi şirketlerle nasıl olacak gidişler gelişler, nasıl sistemler ve süreçler kurulacak ve ona göre halkımızın sağlığı.
Bugün Kızsap'la da bu konuda galiba görüştünüz. Onları da çağırdınız. Çünkü onların da belli bir sıkıntıları da vardı.
Onlar tabii ki turizm acenteleri, önemli kurumlarımız tabii turizm açısından. Onların sıkıntısı bizim hükümetin evet açılabilirler kararına rağmen açılamıyorlar. Çünkü turizm faaliyetleri istedikleri gibi gelişmiyor. Dolayısıyla onların bazı sıkıntıları vardır. Onları dinledik. Bu süreçte neler yapılabilir onları da değerlendiriyoruz.
Bugün Kaplıca'ya geldiniz. Burada çok kalabalık var. <laughs> Onun için de bir kelime alalım.
Evet, ben çok teşekkür ediyorum bu akşamı düzenleyenlere. Tabii ki korona dolayısıyla evlere kapandık ve böyle kalabalıklardan en az 3 aydır uzak duruyoruz. Belki de Mart ayının ortalarından bugüne ilk defa böyle bir kalabalık gördüm. Tabii yine maskeli ve mesafeli yaşama dikkat etmek durumundayız. Çünkü şu anda 50 gündür yapılan testlerde herhangi bir pozitif vaka yok. O bakımdan rahatız. Fakat ilerleyen günlerde kapıların açılabiliyor olması, uçakların başlamasıyla bir takım riskler olabilir. Dolayısıyla bu alışkanlıklarımızı da ona göre sürdürmek.
Çünkü güneyde de tabii vaka çıkmaya...
Vaka günde 5-6 vaka ortalama çıkıyor. Dolayısıyla tamamıyla bitmiş değildir. Dolayısıyla biz de dikkatli olmak durumundayız. Dediğim gibi biz de istiyoruz kapıların açılmasını, uçakların başlamasını ama ciddi anlamda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bu işin bedeli ve faturası büyük olur. İlk önce sağlık dedik. Sağlığımızı koruma ve ona göre yavaş yavaş adımlar atmak en doğrusudur diye değerlendiriyoruz. Ve tabii ki bunu yaparken de halka da bakıyoruz, nabza da bakıyoruz ve ona göre adımlarımızı atmaya çalışıyoruz.
Peki, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sen de.
Ve Sayın Bakanım, bir eğitim yılı artık yavaş yavaş geride kalacak ama önümüzde önemli sınavlar var. Bunlarla ilgili Eğitim Bakanlığı sınav tarihlerini açıkladı. Sınav koşullarını, şekillerini de açıkladı ama bir kez daha sizden dinleyelim istedim. Çünkü aileler bu konuda Bayağı arıyorlar. Özellikle de kayıt dönemi de başladı şimdi. Bu yıl kayıtlar nasıl olacak, nasıl yapılacak? Bunları sizden bir dinleyelim.
Çok teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi 10 Mart'tan itibaren okullarda eğitime ara vermiştik. İdari tatiller yapmıştık. Bunu öncelik sağlık dedik, sonra eğitim dedik. Ve bu süreç içerisinde öğrencilerimizin kayıplarını minimize etmek için de online eğitim, uzaktan eğitim çalışmaları yaptık. Yine topluma moral olmak için birçok yüz siperleri, maskeler, kolonyalar, el hijyenleri yaptık. Aslında bu dönemde öğretmenler üzerine düşeni yaptı. Onları kutluyorum, onları selamlıyorum, onlara teşekkür ediyorum. Ve öğretmen yine ihtiyaç olduğunda topluma lider olabileceğini, moral verebileceğini gösterdi. Bu anlamda çok güzel bir süreç geçirdik. Ancak sürecin uzamasıyla birlikte 2019-2020 öğretim yılının sonlanması gerekti. Şu anda da Bakanlar Kurulu'nun aldığı karar gereği biz Haziran ayı içerisinde sınıf geçme, mezuniyet işlemleri ve yeni kayıt işlemlerini yapıyoruz. Buna bağlı gerek kolej giriş sınavları, gerek Bülent Ecevit Anadolu Lisesi, gerekse 20 Temmuz Fen Lisesi, Güzel Sanatlar Lisesi'nin giriş sınavlarını yapıyoruz Haziran ayı içerisinde. Ve Temmuz'un ilk haftası içerisinde tamamen bu süreci tamamlamış olacağız. Ve kayıtlarımızı da yapıp burada analizlerimizi tamamlamış olacağız. Çünkü 2020-2021 öğretim yılında kaç öğrenci olacak, ne kadar öğrenci buradan ayrıldı, ne kadar devam edecek onu görmek ihtiyacımız da var. Gelecek yılı planlayabilmek adına. O yüzden bazı kayıt dönemlerini de öne çektik bu yıl. Ve gayet iyi gidiyor işlerimiz, rutin bir şekilde devam ediyor.
Sayın Bakanım, tabii bu pandemiyle birlikte uzaktan eğitim sistemi çok tartışılmaya başladı. Hem ilkokullarda, ortaokullarda, liselerde, keza üniversitelerde. Bununla ilgili bakanlığın da bir özel birim oluşturup çalıştığı yönde haberler geliyor.
Evet.
Nedir? Sizden duyalım.
Biz aslında Milli Eğitim Bakanlığı olarak böyle bir vizyonumuz olmakla birlikte yıllardır hazırlıklı değildik. Gerek fiber hatlar açısından, gerekse ülkenin internet yapısı adına, gerekse tüm evlerimizde bu elektronik cihazlara da sahip değiliz. Bu anlamda biz eksikliklerimiz var diye tamamen altyapımız hazır değil deyip de kenara çekilip seyredebilirdik. Ama dünya bir yarışın içine girdi. Ne mutlu bize ki aslında bu kadar hazırlıksızlığımıza rağmen öğretmenlerin çok yüksek gayreti, özverili gayretiyle inanın ki çok iddialıyım diyen ülkeler kadar nitelikli videolar çektik, dersler anlattık. Halen daha devam ediyor. Yavaş yavaş tatile giriyor onlar da. Gelecek yılda bu sistemi kullanacağız inşallah.
Yani bu yaz boş durmayacak mı öğretmenler? Yine videolar hazırlanacak. Olursa ikinci bir salgın gene kapanırsak.
Tabii salgın olsa da olmasa da biz gelecek yıl ortak ders planlarına geçiyoruz tüm okullarda. Ve bu ders planları aynı günde, aynı hafta içerisinde bütün okullarda eşit olacak. Böylelikle şu anda bize 500'ün üzerinde öğretmen Uzaktan eğitim için katkı koyarken yine özverili bir şekilde öğretmenlerimizle birlikte bunları yeni nesil destek programı olarak hazırlayıp öğrencilerimize kazandırmış olacağız. Artık eğitim sistemi bir merkezi değerlendirme olabilecek şekilde bazı altyapıları hedefleyeceğiz ve dijital eğitim yapabilecek şekilde vizyonumuzu da kurumsallaştıracağız. Bu anlamda bakanlığımızda mevcut daireler bu konularda birikimi olan öğretmenleri idari tatil döneminde bakanlığa çekerek onlarla oluşturdukları komisyonlarla böyle bir çalışma yaptı. Kayıtsız bir çalışmaydı. Yani bizim online eğitim merkezimiz, online eğitim dairemiz diye böyle bir ismimiz yok. Ama hepimiz online eğitim yapmak için, dijital eğitim yapmak için komisyonlarda 500'ün üzerinde öğretmen çalıştı. Bu artık geri dönülecek bir nokta değil. Gelecek yıl artık ve bundan sonra hep devam edecek. Her geçen gün daha iyi olacak. Biz göreve başladığımız dönemde, yani bu online'a başladığımız dönemde ilk günden sonra ikinci gün daha iyi oldu. İkinci hafta daha iyi oldu. Üçüncü hafta daha iyi oldu. Gelecek yıl çok daha iyi olacak. Böylelikle biz gelecek yılı da daha erken açmayı düşünüyoruz. En geç 1 Eylül'de de ders zilini çalmayı planlıyoruz. Kanaatimce eğitim kayıplarını da telafi etmek için eğitim süresini uzatacağız. Ve hiçbir öğrenci, ara sınıfta bulunan hiçbir öğrenci kayba uğramayacak. Çünkü 10 Mart'ta bıraktığımız yerden bir üste devam edecekler. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler.
Sağ olun.